Evet, darbe girişiminin ardından operasyonlar devam ediyor dedik. Şimdi Yunanistan'a gidiyoruz. Darbe girişiminden sonra 8 darbeci asker Yunanistan'a sığınmıştı. Yunanistan'a siyasi sığınma talebinde bulunan ve gözaltına alınan 8 asker mahkemeye çıkarıldı. Gelişmeleri Yunanistan muhabirimiz Seyit Aldoğan'la konuşacağız. Seyit merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz Seyit. Öncelikle askerler mahkemeye çıkarıldı dedik. Ne oldu o yargılama sürecinde? Detayları senden dinleyelim.
Evet, mahkemeye çıkarıldılar ve avukatları süre istedi yargılanmaları için. Sürecin şöyle geçeceğini belirtmek istiyorum. İstenen politik iltica hakkı değerlendirilecektir. Bu öyle kısa sürede çözüme ulaştırılacak bir sorun değil, mahkeme değil. Daha Yargıtay süreci var ve daha başka süreçler var. Aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'ne başvuru hakları bulunmaktadır. Dolayısıyla da Türkiye'de basının söylediği gibi veya dile getirildiği gibi sadece Çipras'la Erdoğan arasındaki telefon görüşmesinin çözebileceği bir sorun olmadığını belirtmek istiyorum. Kısaca şu anda Yunanistan'da tutuklu bulunuyorlar. Ancak önümüzde bunların kaderlerinin ne olacağını önümüzdeki süreç belirleyecektir. Yasal süreç belirleyecektir.
Seyit, Türkiye askerlerin iadesini istiyor fakat bir yandan ülkede idam tartışmaları var. Yunanlı yetkililer ve kamuoyundan askerlerin durumunun ne olacağıyla ilgili bir açıklama var mı? Nedir oradaki son durum?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de tartışılanlarla yurt dışında tartışılanlar arasında taban tabana zıtlıklar var gerçekten. Yani Türkiye'den yurt dışından Türkiye'nin görünüşü çok farklı. Ülkede yönetim tarafından oluşturulan görüntü çok daha farklı. Öncelikle Yunanistan'da darbecileri savunan kimsenin olmadığını belirtmek lazım. Özellikle uzun süre cuntalardan, darbelerden, iç savaştan çekmiş bir halkın içinden darbecileri savunan bir kesimin çıkması mümkün değil. Ancak Ankara hükümetinin de demokrasiyi savunan, demokratik hak ve özgürlükleri güvence altına alınan hükümet olarak görülmedikleri de açık ve nettir. Dolayısıyla da daha düne kadar iç politikaların mühendisleri olarak doğuda özellikle bölgede soruları temizleyen, bölgeyi temizleyen insanların bugün hain ilan edilmesi batıdaki kamuoyunu ikna etmemektedir. Aynı zamanda Erdoğan'ın muhalefet kabul etmemesinin ve özgürlükleri ortadan kaldırmasının sonucu olarak bugün bu noktaya gelindiği noktasında çok geniş tartışmalar bulunuyor Yunan kamuoyunda. Dolayısıyla da bunların yani bu generallerin veya işte darbeci subayların Türkiye'ye iade edilmesi oldukça zor. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yunanistan'da ünlü ve hukukçu kimliğiyle ön plana çıkan isimler, örneğin Alexandros Lykourezos, Dimitris Belandis yaptıkları açıklamalarda bunların Türkiye'ye iade edilmesinin 1951 Cenevre İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve Cenevre Sözleşmesi'ne ve aynı zamanda 1948 İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne ters olduğunu gündeme getiriyorlar ve dolayısıyla da yasal sürecin normal prosedürler içinde devam edilmesi gerektiğini söyleyerek Türkiye'deki genel duruma dikkat çekiyorlar. Yani ön plana çıkardıkları, savundukları şeyler şunlar, bunların ülkedeki, Türkiye'deki gelişmeler göz önünde bulundurulduğunda şimdiden yargılanmış olduklarını, şimdiden sandık sandalyesinde sonucun ortaya çıktığını ve özellikle idam taleplerinin gündeme gelmiş olduğu bir dönemde bu insanların geriye verilmesinin önceden daha Türkiye'ye gitmeden sandık sandalyesinde kararlaştırılmış idam onaylarının imzalanması anlamına geldiğini söylüyorlar. Dolayısıyla da böyle bir sürecin gündeme gelmesi oldukça zor görünüyor. Bir diğer şey gene Yunanistan kamuoyunda tartışılan şeyleri aktarmak istiyorum kısaca.
Evet.
Örneğin sokaklarda Allahu Ekber diyerek bağıranlar demokrasi taleplerini dile getirmiyorlar. Ve aynı zamanda orta çağdan kalma güruhların gündeme getirdiği gibi idam istiyoruz, idam istiyoruz taleplerine karşı yasal bir hükümetin bunu da değerlendireceği şeklindeki vermiş olduğu cevaplar ve bugün ülkede gündeme gelen ve on binlerce kişinin tutuklanmasına neden olan ordunun, kışlaların, polisin istilasına uğradığı bir dönemde Türkiye'nin böyle bir talebi gündeme getirmiş olması hiçbir Avrupa ülkesinin cesaret edip sanıkları geri vereceği bir nokta değildir. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Kamuoyunda tartışılan şeyler de bunlardan ibarettir. Bunu belirtmek istiyorum.
Evet Seyit, çok teşekkür ediyoruz.
Bunun dışında daha özellikle Yunanistan'da yapılan, dış kamuoyunda yapılan tartışmaların birçoğu bu darbe girişiminin Erdoğan tarafından kendisine biçilmiş bir kaftana dönüştürülmek istendiği doğrultusunda özellikle darbe girişiminin başkanlık tartışmalarını ve anayasanın değiştirilmesi tartışmaları noktasında Erdoğan tarafından, hükümet tarafından kullanıldığı söyleniyor ve özellikle tartışmalar bu yönde gündeme geliyor.
Evet.
Bütün kamuoyunun özellikle darbenin Erdoğan tarafından kullanılacağı ve demokratik hak ve özgürlüklerin ortadan kaldırılacağı bir sistemin inşa edileceği doğrultusunda ortak yorumlar yapılıyor. Buradaki genel durum, genel kamuoyundaki genel durum böyle.
Çok teşekkür ediyoruz Seyit, aktardıkların için.